Emlak İş Gayrimenkul, yatırımın doğru adresi. Değerli Emlak İş Gayrimenkul YouTube takipçileri, bugün sizlere Gönen'e bağlı çok güzel ve yakın konumda olan Tuzakçı Mahallesi'nde uygun fiyata, içerisinde ev ve damı olan imarlı arsamızı paylaşacağız. Arsamız toplam beş yüz doksan iki metrekare tapuda arsa vasfında geçmektedir. Yerimizde sanayi elektriği mevcut olup, betondan elli büyük başlık on iki metreye yirmi yedi metre damlar mevcuttur. Arsamızın içerisindeki evimiz otuz metrekare olup, dam ve evimiz belediyede işli olup tapuda işli değildir. Tapuda vasfi arsa gözükmektedir. Arsamızda yüzde kırk iki kat köy imarı vardır. Etrafında son zamanlarda devamlı villalar inşa edilmiştir. Dilerseniz dam olarak değil villa olarak da inşaat yaptırabilirsiniz. Yerimizin iki yola cephe, resmi kadastro yolu mevcuttur. Elektrik ve su abonelikleri mevcuttur. Evimiz oturulabilir durumda, tadilata gerek yoktur. Arsamızın bağlı bulunduğu Tuzakçı Mahallesi. Gönen merkeze uzaklığı beş kilometredir, yolu asfalt çift şeritlidir, hane sayısı dört yüz elli, nüfusu bin dört yüz elli üçtür. Köyümüzün altyapısı vardır. Köy konağı, kooperatifi, spor kulübü, avcılık ve atıcılık kulübü, altı kahvesi, muhtarlık odası, bir adet düğün salonu, üç camisi, üç mahallesi, okulu, sağlık evi, berberi, çeşitli işyerleri, çeltik fabrikaları, altmış tonluk kantarı, yayı açık sistem serası, mesire alanı bulunmaktadır. Sulu tarım alanlarına sahip orman köyüdür. Köyümüzün halkı genellikle muhacir ve Çerkezdir. İlçeye beş kilometre uzaklıktadır. Gönen Bandırma yolu üzerinden gidilmektedir. Hasan Bey, Alaaddin köyleriyle sınır komşusudur. Bu güzel köyde bu güzel yere sahip olmak istiyorsanız sizler de hemen arayınız. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi. İlanlarımızla ilgili her türlü bilgi, görüş ve yorum için dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.